Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz belirli gün ve haftalar. Belirli gün ve haftalar bize yurt sevgisini, yardımlaşmayı, adaleti, kardeşlik duygusunu kazandırır. Her yıl okullarımızda kutlamakta olduğumuz bu önemli günleri etkinliklerle öğrenmekteyiz. Halk oyunları, koro ve çalgılardan oluşan gruplarla etkinliklere katkı sağlarız. Belirli gün ve haftalardan bazıları şunlardır. İlköğretim haftası, okulların açıldığı ilk hafta. Hayvanları Koruma Günü, 4 Ekim. Cumhuriyet Bayramı, 29 Ekim. 24 Kasım Öğretmenler Günü. Orman Haftası, 21-26 Mart. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Trafik ve İlk Yardım Haftası, Mayıs'ın ilk haftası. 10 Kasım Atatürk Haftası. Çocuklar, 62. sayfayı okumanızı istiyorum ve sayfa 63'teki etkinliği de yapmanızı istiyorum. Şimdi gelelim ilk belirli gün haftamızla ilgili olan şarkımıza. Çok Çalışkan Olmalıyız adlı şarkıyı beraber öğrenelim. Çok çalışkan olmalıyız, çok çalışkan olmalıyız. Ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Tembel tembel durmamalı, günler hiç boş kalmamalı. Ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Her iş zordur bilmeliyiz, güçlükleri yenmeliyiz. Ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız.